Merhaba arkadaşlar, Yeryüzünde hareket konusunun ikinci bölümünde karşınızdayız. Düşey atış hareketi yapacağız. Yani gene bir boyutta ivmeli bir hareket gerçekleştireceğiz. Fakat bu sefer cismin belli bir ilk hızı olacak arkadaşlar. Yani belli bir ilk hızla yukarı atacağız ya da belli bir ilk hızla aşağı doğru fırlatma hareketi yapacağız. Serbest düşmeden farkı ilk hızının olması sadece. Serbest düşmede cismin ilk hızı yok. Hava ortamında ya da boşluk ortamında belli bir yükseklikten serbest bırakıyorsun. Cisim hızlanarak aşağı yönde hareket yapıyor. Burada ise yukarı ya da aşağı yönde bir fırlatma durumun söz konusu diyorum. Belli bir ilk hızın olacak. Gene bir boyutta yapacağız. Yani Y doğrultusunda yukarı aşağı şekliyle hareketlilik gerçekleştireceğiz. İvme bulunacak hareketimizde. Bir cismin yerden yukarı atılarak tekrar aynı seviyeye dönmesiyle başlıyorum. V hızıyla bir cismi yukarı doğru fırlattın. Ne oluyor? T bir sürede çıkıyor. Yukarı doğru çıkarken ne yapıyor? Yavaşlıyor ve belli bir süre sonra hızını sıfırlıyor. Ardından burada H max adını verdim. En yüksek seviyeye ulaşıyor arkadaşım. Devamında da bu kez hareketinin tersi yönünde hızlanma gerçekleştiriyor. Hızlanarak yere gene V hızıyla çarpıyor. Ama ne zaman? Hava sürtünmesi yoksa. Yani hava sürtünmesinin olmadığı yerlerde V hızıyla attığın cisim önce yavaşlayıp duruyor. Ardından tekrardan hızlanarak yere V hızıyla çarpıyor. Ve hava sürtünmesi yoksa attığın seviyeye de geri dönüyorsan çıkış iniş sürelerin senin birbirine eşit oluyor. V ile fırlattım. T bir sürede çıktım. Hızımı sıfırladım. Sonra aşağı yöne döndüm. T iki sürede yere düştüm. Hızımı gene V'ye çıkardım. Çıkışımda geçen süremle inişimde geçen süre birbirine eşit olur dedim. Aynı seviyeye dönen cisimler için. Bu cisim için biraz da denklem türetelim. Çıkış süresini veren denklem, çıkabildiği H max mesafesini veren denklem. Bakalım bunlar nasıl oluyor arkadaşlar. Yukarı doğru attığın H max kadar yol aldı en fazla. Bu H max'ı e, ve yukarı çıkış süren olan T biri nasıl bulursun? İlk olarak süreyle giriyoruz. Yukarı doğru atış hızını V dediğimizde arkadaşlar yukarı yönde atış hızımı G çarpı T'ye eşitlediğimde çıkış sürem geliyor. Bu denklemi çok kullanacağız. Yani yukarı yönde bir cisim atıldığında atış hızına bakaraktan çıkış süresini bulmak. Burası çok önemli. Zaten süreleri elde ettiğinizde atış sorularında, yeryüzünde hareket sorularında sorunun gerisi pıt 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 rahatlıkla karşımıza geliyor arkadaşlar diyebilirim. E, yukarı yönde atış hızım V ise ve bu cismin T bir sürede çıktığını ifade ediyorsam V eşittir G çarpı T bir dediğimde çıkış süresine ulaşabiliyorum. Çıkış süresine ulaştığında iş bitiyor. Aldığın H max'ı rahatlıkla hesaplayabiliyorsun. bir bölü iki çarpı G çarpı T birin karesi, yani çıkış süresinin karesini kullandığında H max geliyor. Veya yukarı yönde atış hızını ve yer çekimini ivmeni bilirsen gene H max'ı bulabiliyorsun. Bunu da V'nin karesi bölü iki G, yani yukarı yönde atış hızının karesi bölü iki çarpı yer çekimi ivmesiyle de hesaplayabilirsin diyorum. Hava sürtünmesi önemsenmediği için öncelikle cisim yukarı yönde E, atış hızı ne olursa yere de aynı hızla çarpacağını söylüyoruz. Ve hava sürtünmesi önemsenmediği için sabit ivmeli hareketler grafiği çiziyoruz arkadaşlar. Yukarıya ne kadar büyüklükte hızla fırlattıysan yere de aynı büyüklükte hızla da çarpar diyoruz arkadaşlar hava sürtünmesi olmadığında. Yalnız yukarı yöndeki hareketleri pozitif, aşağı yöndeki hareketleri negatif alıyoruz. Bak yukarı doğru pozitif bir V hızıyla fırlattım. Önce yavaşladı. Anlık H max'a gelesiye kadar durdu. Şuradaki zaman bana çıkış süresini ifade etti. Ardından aşağı yönde döndü, hızlanarak yere çarptı ve yere de gene eksi V hızıyla çarpmış oldu diyorum. Ve şuradaki zaman da benim için iniş süresini temsil eder diyorum. Çıkış süresinde bulduğunuz şu alanda size H max'ı verecektir hız zaman grafikleri. Çünkü gördüğünüzde alanlar bana neyi veriyordu? Alınan yol, yer değiştirmeyi veriyordu arkadaşlar. Geçtim. Ee, konum zaman grafiği istiyorum. Burada yükselmeye bağlı çizeceğim grafiği. Önce yukarı yönde yavaşlayan hareketle yükseleceksin ve H max'a ulaşacaksın. Bu durumda grafikteki şuradaki zamanı T çıkış yazacaksın. Devam ediyorum. Ardından aşağı yönde hızlanan hareket yapacağım ve yere çarpacağım. Şuradaki zamanı da güzelce T iniş yazıp işimi bitireceğim. İvme hangi atış hareketi olursa olsun daima eksi G sabit bir grafiktir diyorum. Unutmuyoruz. Evet, bir not eklemişim. Cismin çıkış süresi ve çıkabileceği maksimum yükseklik bütün atış hareketlerinde düşey yukarı yöndeki hıza, evet senin ne kadar büyüklükte hıza attığına ve gezegenin yer çekimi ivmesine yani G ifadesine bağlı değişir. Atış hızın büyüdükçe arkadaşın çıkış süresi artar, yükselme miktarı H max miktarları artar. Yer çekimi arttıkça ise süre azalır, çıkabileceği H max ifadeleri azalır diyebiliriz arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Evet, G'nin on olduğu bir yerde yerden yukarı yönde atış hareketi yaptım ve otuz metre bölü saniye ile cismi yukarı yönde fırlattım. Ne olacak? Yer çekiminin on olması demek her saniye hızının onar onar değişeceği demek. Önce yukarı yönde ne yapacaksın? Yavaşlayan hareket yapacaksın. Bu yavaşlayan hareket yaparken bak hızını onar onar azaltıyorum. Hızım otuz. Bir saniye sonra yirmi. Bir saniye sonra on. Bir saniye sonra sıfır. Anlık duruyorum, geri dönüyorum. Aşağı yönde hızlanmaya başladım. Anlaştık. Bir saniye sonra hızım aşağı yönde on. Bir saniye sonra hızım aşağı yönde yirmi. Bir saniye sonra yere çarpma hızım da oldu sana otuz. Onar onar yavaşladım, onar onar hızlandım. Her saniye aralığında. Çok güzel. Bu aralıkta aldığım yollar ne oldu? İlk başta yirmi beş, sonra on beş, sonra beş metre yol aldım. Durdum. Aşağı yönde serbest düşme yaptım. beş, on beş, yirmi beş şekliyle yollar aldım. Şimdi bu aldığın yolları birer saniye aralıklarla şöyle pratikte bulabiliyorsun. Mesela hızım otuzdan yirmiye düşerken Aldığım yol. Ortalama hızla bulabilirsin. Ortalama hız çarpı zamanlar sana aldığın yolu verir. E o zaman ilk bir saniyelik hareketinde aldığın yol nedir? otuzdan hızın yirmiye düşüyor. Ortalama hız ne olur? İlk hız artı son hız bölü iki çarpı zaman. Al yirmi beş metre. Tertemiz. E hızını yirmiden ona düşürürken aldığın yol nedir? İlk hız artı son hız bölü iki çarpı zaman. Al, o da on beş metrelik bir yoldur. E hızımı ondan sıfıra düşürüyorum. Aldığım yol nedir? İlk hız artı son hız bölü iki çarpı zaman. Al, o da beş metrelik yoldur. Ortalama hızlardan da arkadaşlar e, benim için alınan yollar geliyor. Alınan yollar h'lar eşittir diyoruz. Ortalama hız denklemleriyle ilk hız artı son hız bölü iki çarpı zaman dediğimizde hesaplanabilir diyoruz. Evet, şuraya da okuyalım geçelim artık. Önce cisim yavaşlayarak yirmi beş, on beş, beş metre şeklinde yollar alır ve H max'a ulaşır diyorum. Ardından hızını anlık sıfır yapar diyorum. Sonra serbest düşmeyi gerçekleştirir. Bu sefer aldığı yolları beş, on beş, yirmi beş şeklinde arttırır. Ve yere gene otuz metre bölü saniye hızla çarpar diyorum. Çıkış ve iniş üçer saniyelik süredir. Dolayısıyla havada kalması cismin altı saniye olur diyorum. Yeryüzünde otuzda atılan bir cismi incelediğimde, çünkü yeryüzünde biz çekim ivmesini on olarak ifade ediyoruz. Tabi normalde dokuz virgül seksen bir. E, lisede e, on olarak alıyoruz hesap makinesi kullanmayacağımız için. Evet arkadaşlar, şimdi belli bir zaman aralığında düşey atış hareketini inceleyeceğiz. Yani e, yere çarpasıya kadar değil, belli bir süreç. Atıyorsun bir cismi, havada kalma süresi yedi saniye mesela, ama ben bunun üç saniyelik sürecini inceliyorum. Belli zaman aralığında düşey atış hareketi. Belli bir hızla yukarı yönde fırlattım arkadaşlarım ve T süre bu hareketlim yukarı yönde yavaşlayan hareket yaptı ve hızını V sona indirdi. Bu süreçte H kadar yol aldı. Bunlar arasındaki bağıntıyı birazdan göreceğiz. Aynı şekilde V ilk hızıyla aşağı yönde fırlattım. Bu sefer aşağı yönde fırlatılan cismin hızlanan hareket yaptı. Hızını V sona çıkardı. Bu olayı T sürede gerçekleştirdi ve gene H kadar yol aldı. Bu ifadeleri nasıl buluruz? İlk olarak hız zaman grafikleriyle buluruz. O hız zaman grafikleri nasıl yapıyoruz? Bak, yukarı yönde attın, ne yaptın? Yavaşlayan hareket yaptın. Bak, hız zaman grafiğinde V ilkle başlatıyorum. Yavaşlayan hareket yaptıraraktan hızımı V sona düşürüyorum. Ve bu hızımı düşürürken geçen zamana T diyorum. Alanı gördün mü abicim? H. Bu kadar aldığın yol. Yavaşlayan hareket çiziyorsun. İlk hızı V ilk yavaşlıyor, hızını V sona düşürüyor ve bu süreçte H kadar yol alıyor. Geç. İkinci grafiğe baktım. Belli bir V ilk hızım var. Aşağı yönde fırlattığım için hızlanıyor. Hızını V sona çıkarıyor T sürede. Ve bu sürede aldığım yol işte alandan çek. Yavaşlayan hareket, ilk hızım var. Yukarı yönde fırlattım, yavaşlayan hareket yaptım. Hızımı son hıza düşürdüm. Aldığım yol alan. Aşağı yönde attığımda hızlanan hareket yaptım ve ilk hızıyla başladım. Hızlandım. Hızımı V sona çıkardım.
Bu süreçte T sürede H kadar yol aldım. Hocam ben bunları bir de denklemden görmek istiyorum. Tabii ki. Hemen sana denklemden de gösterelim. Yukarı yönde fırlattın arkadaşım. Şu altıda görsellerini alalım ifadelerle ilgili. Çünkü yukarıda kaldı diğerleri. Yukarı yönde atış hareketinde şuydu. Belli bir ilk hızıyla fırlattım. T süre yükseldim. Hızımı V sona düşürdüm. Bu süreçte aldığım yola H dedim. Diğer arkadaşım da ise aşağı doğru belli bir V ilk hızıyla fırlattım. Aşağı doğru hızlandım. Hızımı V sona çıkardım. Bu süreç T süre oldu hareketi. Bu süreci T geçti. T kadar zamanda gerçekleşti bu olay ve H kadar aşağı indi. Denklemlerimiz burada arkadaşlar. Bak. İlk olarak şunu bileceğiz. İvme ile zamanı çarptığımızda hız değişimi buluyoruz. Burası net ifade. Çünkü ivme her saniye hız değişimi demektir. Yerçekimi ivmesiyle zaman çarptığında da belli bir süreçte cismin hızındaki değişmeyi bulursun. Yukarı yönde attıysan cisim ne oluyor? Yavaşlıyor. İlk hızından bu hız değişimini çıkarınca son hıza ulaşabiliyorsun. Yani ilk denklemim yukarı yönde atış hareketinde son hız eşittir ilk hız eksi G T denklemi. Peki aşağı yönde hareket, atış hareketi yapsaydık son hızı nasıl bulurduk? Bu sefer de son hızı bulurken ilk hıza hız değişimini ve ilke G T'yi ekleyerekten son hızı hesaplayabiliyoruz. bir, iki. Alınan yollar. Normalde yukarı doğru atılan cismim arkadaşlarım ilk hız çarpı zaman şekliyle bir yol almak istiyor. Ama ne yapıyor yer çekimi? Onu bir bölü iki G T kare kadar gideceği yerden saptırıyor. Onu aşağıya bir bölü iki G T kare kadar çekiyor. Dolayısıyla benim yukarı yönde atış hareketi yapan cismin aldığı yolu hesaplarken ilk hız çarpı zaman eksi bir bölü iki G T kareyi kullanıyorum. Peki ya aşağı yönde atış hareketi yapılan cismin aldığı yolu hesaplarken ne yapacağım? O da ilk hızıyla T süre aşağı yönde hareket etmek istiyor. Ama bu sefer yer çekimi ivmesi onu ekstra çekiyor aşağı doğru. Ne kadar çekiyor? bir bölü iki G T kare kadar çekiyor. Ve dolayısıyla ilk hız çarpı zaman artı bir bölü iki G T kare dediğimde aşağı yönde atış hareketine maruz kalan bir cismin alacağı yolu hesaplayabiliyorum. Bir de altta neyimiz var? Zamansız denklemlerimiz var. Konunun içinde zaman yoksa çok iş görüyor, onu söyleyeyim. Düşey yukarı yönde atış hareketi yaptın. Bilirsin ki sen son hızın karesi eşittir ilk hızın karesi eksi iki G H. Aşağı yönde atış hareketi yaptın. Burada da bilirsin ki son hızın karesi eşittir ilk hızın karesi artı iki G H. Yani yukarı yönde atış hareketinde son hızın karesi ilk hızın karesi eksi iki çarpı yer çekimi ivmesi çarpı alınan yol. Aşağı yönde atış hareketi yaptıysan ilk hızla son hız arasında şöyle bir bağıntı var. Son hızın karesi eşittir ilk hızın karesi artı iki çarpı yer çekimi ivmesi çarpı aldığı yol, fırlatıldığı yükseklik şekliyle ifade edebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bunlarla ilgili bol bol sorular çözeceğiz. Artık hep soru çözeceğiz ve e, düşey atışımızı e, burada kapatacağız.
Yerden h kadar yükseklikten düşey yukarı yönde otuz metre bölü saniye hızla fırlatılan cisim tekrar yere kaç saniyede düşüyor? sekiz saniyede düşüyor. Yere çarpma hızı nedir diye sormuş. Bak abi hemen yukarı yönde atış hızını alıyorsun güzelce. Bunu G çarpı T çıkışı eşitliyorsun. İlk yapacağın olay hep bu. Hop yukarı doğru atılıysa G on olduğu için yerine koyuyorum. otuz eşittir on çarpı T çıkış diyorum. Buradan bu arkadaşın çıkış süresini üç saniye olarak elde ediyorum. otuzda fırlatılan üç saniyede çıkar. elli ile fırlatılan beş saniyede yükselir. En yüksek noktasına ulaşır. yirmi yedi ile fırlatılan iki nokta yedi. Onda bir arkadaşlar. Onda bir sürede H max'a ulaşır. Buraya çıktım ve hızımı anlık sıfırladım. Hareketimi kaç demişti? sekiz. E, üç saniye çıkışım varsa senin ne olacak dolayısıyla? beş saniyede inişin olacak. E, o zaman üç saniye çıkış beş saniye iniş farkından H'ı bulabilir misin? Gayet rahatlıkla. Çıkabileceğim maksimum yüksekliği hesaplarım. Ben burada alabileceği çıkabileceğim maksimum yüksekliği çıkış süresinden yararlanarak bulabiliyorum. H max'ı direkt bir bölü iki çarpı G çarpı T kare ama çıkış süresinin karesiyle bulabiliyorum. Hadi çıkabileceğim maksimum yüksekliği elde edelim. bir bölü iki çarpı G çarpı üçün karesinden buradan kırk beş metrelik bir sonuç gelecektir karşıma. E beş saniyede ne kadar düştü? Onu da e, H max artı H diye değerlendirebilirsin. Şu parça H max, şurası da H olduğu için H max artı H eşittir. beş saniye serbest düşme sonucunda aldığı yol bir bölü iki çarpı G çarpı beşin karesi. Hep alınan yollar. İlk hız ya da son hız sıfır ise bir bölü iki G T kare. Yapıştır geç. H max'ı yerine yerleştiriyorum. kırk beş artı H eşittir. Burası yüz yirmi beş getiriyor arkadaşlar. Bu durumda H mesafem seksen metre olarak bulunuyor. Hocam beş on beş yirmi beşten yap be. Tamam hadi oradan da yapayım. otuzda yukarı mı attın? Bak beş eksiğini alıyorsun. yirmi beş, on beş, beş. H max'a ulaşıyorsun. beş zaten son noktan oluyor. İnerken de beş, on beş, yirmi beş, beş saniye iniyordum. üç oldu. otuz beş, dört oldu. kırk beş, beş oldu. Yere çarptım. Bak ne oldu burada senin için H ifaden seksen metre oldu. Yere çarpma hızını da bulalım. beş saniye serbest düşme yapıyorsun. Serbest düşmede yere çarpma hızın her saniye on on hızlandın diyerekten elli metre bölü saniye diyebilirsin beş saniye düşüşte. Ya da direkt yere çarpma hızını denklemden de alabilirsin. Yere çarpma hızına V dersek arkadaşlar, yer çekimi ivmesi çarpı düşme süresiyle bulunuyor. Serbest düşmeye maruz kaldığı zamanla bulunuyor. Yer çekimi ivmem on, serbest düşme sürem beş saniye olduğu için yere çarpma hızım da elli metre bölü saniye olarak karşınıza gelecektir.
Direkt formülden H'ı bulmak istersek demişim. Evet, direkt formülden bulabiliyoruz. Ne? Yukarı yönde ilk hızı var. Direkt formülden H'ı bulalım. Direkt formülden yere çarpma hızını bulalım. Tek formülle bitirelim hiç parçalamadan. Bunu da yapabilirsin. Yukarı yönü ben abi pozitif alıyorum. Aşağı yönü negatif alıyorum. Onu öncelikle söyleyeyim. Yukarı yönde düşey atış yaptığında H'ı bulurken ilk hız çarpı zaman eksi bir bölü iki G T kareyi kullanıyorsun. O zaman ilk hızın ne yukarı yönde olduğu için pozitif. otuz. Zamanın hareket süresini komple alıyorsun. sekiz eksi bir bölü iki çarpı G on çarpı sekizin karesi diyorum. Buradan da iki yüz kırk eksi üç yüz yirmiden arkadaşım seksen metre karşıma geliyor. Ama nasıl seksen? Eksi seksen. Yani atıldığın seviyeden itibaren seksen metre aşağıdasın diyor formül. Yönünü de söylüyor. Çok güzel. Yere çarpma hızına V dersem son hız eşittir. İlk hız eksi G T oluyordu. Denklemleri yerine koyalım. Yere çarpma hızına V dedim. İlk hız otuzda eksi G on T sekiz saniye. E, yere çarpma hızına ne geldi? Bak eksi elli. Eksi ne demek? Yönü aşağı demek. Anlaştık. Böylece bu ifadelerin hepsini formülden de hesaplayabildiğimizi göstermiş olduk. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım ne var. Evet, yerden altmış metre bölü saniye hızıyla fırlatılan bir cisim önce yükselerek yörüngesinin en üst noktasına çıkıyor. Ardından aşağı yönlü düşmeye maruz kalıyor ve evin balkonunu yirmi metre bölü saniye hız ile çarpıyor. Uçuş süresi nedir? H max nedir? Balkonun yerden yüksekliği. Evet, ne yapmış? Bir tane atış hareketi yapmış arkadaşlar. Yerden yukarı yönde altmış metre bölü saniye hızla. E, cismi altmış metre bölü saniye hızla fırlattıktan sonra bu cisim önce yükselerek yörüngesinin en üst noktasına varmış. En üst noktaya vardığını bilirim ki anlık hızım sıfırdır. Sonra aşağı yönde düşmeye maruz kalıp bir evin balkonuna çarpmış. Kaçla? yirmi metre bölü saniye ile. Çok güzel. Balkonun yerden yüksekliği H max sıfır sıfır sormuş. Abi sen burada hızları biliyorsan zamanları, zamanları hareket sürelerini biliyorsan da yolları bulabilirsin. Geçiş bu şekilde. altmışta yukarı atılan kaç saniye yükselir? altmış eşittir G çarpı T çıkış diyorum. G benim için on olduğu için çıkış süresi altı saniye olarak bu cismin bulunur diyorum. altı saniye yükselmesi var. Ardından H max'a ulaştıktan sonra balkona yirmi ile düşüyor. E, yere çarpma hızımda düşme süremle ilgili bilgi verecek. G çarpı T iniş yazacağız. G on olduğu için bu cismin iniş süresini de iki saniye olarak belirteceğim. Çok güzel. Bu da tamam. İnişim iki saniye. Uçuş sürem çok güzel sekiz saniye geldi. Şimdi aldığımız yolları bulalım. Uçuş süresini sekiz saniye yazıyorum. H max şu altı saniyedeki yükselmesini soruyor. Hadi onu bulalım. H max eşittir. iki yolla da bulalım. bir bölü iki çarpı G çarpı çıkış süresinin karesi. altının karesi yüz seksen metre bir. Ya da H max'ı biz ne yapıyorduk? Yukarı yönde atış hızının karesi bölü iki G yapabiliyorsun. altmışın karesi bölü iki G'den E, üç bin altı yüz bölü yirmi dersen yüz seksen metre iki. E, H max'tan ortalama hızdan falan da bulabilirsin. İlk hızın altmış, son hızın sıfır böl iki çarpı yükselme süren. E burada ne olur? yüz seksen metre buradan da gelir. İş güç enerjiden de gelir. Neyse yeterli. Hadi iş güç enerjiden de yapalım. Fırlattığın anda kinetik enerjin var. Neye dönüşüyor? Potansiyele dönüşüyor. bir bölü iki çarpı M, ops, bir bölü iki G yazdım. Evet, kinetik enerjisini yazacağım. bir bölü iki çarpı M çarpı V kare eşittir M G H max oluyor. En yüksek noktaya çıktığında M'leri götürüyorum. üç bin altı yüz bölü iki bin sekiz yüz eşittir on çarpı H max geliyor. Ve alabileceği H max yolunu yüz seksen metre olarak buluyorum. Yani çok da güzel yaptıydık buraları. Neyse böyle kalsın. H max yüz seksen metreymiş. E adam balkonun yerden yüksek, yani şu mesafeyi istiyor senden. E bu mesafeyi bulurken ne yapacaksın? iki saniyede düşmeye bakacaksın. E şuraya da H üssü diyelim, olur mu? E, iki saniyedeki serbest düşme sonucunda H üssü yolu bir bölü iki G T kareden, bu da yirmi metre olarak gelir. H max'tan sen bu inişin yirmi metreyi çıkardığında da balkonun yerden yüksekliği olan H yüz altmış metreyi bulmuş olursun diyorum arkadaşım. Devam ettiğimde diyor ki bu soruyu bir de grafikten inceler misiniz benim için? Tabii ki. Güzelce şuraları temizliyorum. Hatta şurayı temizliyorum. Zamanlar kalsın ki grafikte oturtalım hemen ifadelerimizi. Evet. Evet, ifadelerim neydi? altı saniye yükseldiydi. altmış ile yukarı yönde atıldıydı. Ardından ters yönde hareketine devam edip serbest düşmeyle iki saniye düştüydü. Bak yani altmış yukarı yönde bir hız olduğu için pozitif olarak başlatıyorum hız zaman grafiğimi. Önce yukarı yönde yavaşlayarak altı saniye sonra durduğumu ifade ediyorum. Ardından iki saniye daha hızlanaraktan hareket sürecimi sekize getiriyorum ve bu iki saniyelik süreçte aşağı yönde on on yirmilik hız kazandığımı söylüyorum ve balkonu eksi yirmi ile çarptığımı ifade ediyorum. Tertemiz. E, alınan yollar grafikteki alanlar değil mi? Hız zaman grafiği gördüğümde ben bilirim ki alan demek alınan yol demektir. Ve altmış çarpı altı üç yüz altmış bölü iki yüz seksen metre. Bak H max'ın çıktı. Şurada da iki çarpı eksi yirmi eksi kırk bölü iki eksi yirmi. Bu da inişi gösterdi sana. E sen yüz seksen metre çıktın abicim. Ardından yirmi metre indin. Yerden yüksekliğin nedir? Evet, al farkını yüz altmış metre yapıştır geç. Mis. Devam ediyorum. Evet, bakın düşey yukarı yönde balkondan fırlatılan bir cismimiz var. Bu cismimiz şekildeki hız zaman grafiğine göre Hareket ediyormuş. yedi saniye sonra da yere çarpıyormuş. E, her kat arası beş metre olduğuna göre cisim kaçıncı kattan fırlatılmıştır diye soruyor. Evet. yirmi ile yukarı yönde fırlatılan bir cisim var. Bir balkondan fırlatıyoruz bunu. Şöyle yapalım balkonumuzu. yirmi metre bölü saniye hızla fırlattık. Bu cisim önce yükseliyor. H max'a ulaşıyor. Hızını anlık sıfır yapıyor. Sonra serbest düşme. yedi saniye sonra yerde. Her kat arası beş metre. Ben kaçıncı kattan cismi fırlattım? Hemen başlarken düşey yukarı atış hızıyla başlıyorum. yirmi ile yukarı atılan cisim G çarpı T çıkıştan iki saniye yükselir diyorum abicim. E, iki saniye yükselme sürecim varsa şurayı ikiyi patlatıyorum. Kaç saniyelik bir düşme sürecin oldu? Benim düşme olayım, serbest düşme olayım beş saniye sürdü. E, her saniye hızını on on arttırıyorsun. beş saniyede o zaman yere ne ile çarptın? Eksi elli ile çarptın. E tertemiz. Değerleri buldum bu grafikte, aldığın yollar karşına gelecektir. iki saniye yükselirken yirmi çarpı iki kırk yapar. Üçgen olduğu için bölü iki yirmi metre ben yükseldim diyorum. Ardından beş çarpı elli iki yüz elli yapar, bölü iki yüz yirmi beş. Eksi yüz yirmi beş metrede aşağı yönde hareketliliğim söz konusu oldu diyorum. Aşağı yönde düşerken aldığım yol alanları hesaplayarak. E tamam. Sen yirmi metre yükseldin. yüz yirmi beş metre düştün. O zaman fırlatıldığın anda yerden yüksekliğin yüz beş metreydi. Her kat arası beş metre ise yüz beşi beşe böldüğümde bu arkadaşın yirmi birinci kattan fırlatıldığını gözlemledim. Hocam ben formülde yapacağım, grafikle değil. İyi, iki saniyede yükselmeyi bul. Buna H max derim. bir bölü iki çarpı G çarpı ikinin karesidir. yirmi metre benim için bir yükselmem vardır. Ardından ne yapıyorsun sen? beş saniye serbest düşme yapıyorsun. Orada da inişine H üssü de bir bölü iki çarpı G çarpı beşin karesinden yüz yirmi beş metrede inişimiz e, söz konusudur diyorum. Belli bir yükseklikten fırlattığım için çıkışım az, inişim çok oluyor tabii ki arkadaşlar ve bunun sonucunda yüz beş metre yükseklikten fırlatıldığını gözlemliyorum. Yere çarpma hızında elli olduğunu iki saniye çıkış beş saniye inişten yorumlayabiliyorum arkadaşlar. Hadi devam edelim. Başka bir örneğimiz daha var. Evet, bir cisim yukarı yönde otuz metre bölü saniye hızla fırlatılıyor. Diğer cisim de e, özür dilerim, aşağı yönde otuz metre bölü saniye hızla fırlatıyor. Bir cisim diğer cisim de yukarı yönde seksen metre bölü saniye hızla fırlatılıyor. Bunlar dört yüz kırk metre başta birbirinden uzakta, dört yüz kırk metre mesafe uzaklıkta fırlatıldılar. Kaç saniye sonra yerden kaç metre yükseklikte karşılaşırlar diye bize soruyor arkadaşlar. Bak abi ne olacak? Bu arkadaşım aşağı yönde T süre hızlanan hareket yapacak. Bu arkadaşım da yukarı yönde T süre yavaşlayan hareket yapacak. Bu süreçler sonunda da arkadaşlar bunlar karşılaşmış olacak. Bu süreç içinde bunun aldığı yola <clears throat> A diyelim. Bunun aldığı yola da B diyelim. Denklem olarak yazmak istersek A benim için şu olur. Aşağı yönde atış hareketinde aldığım yol ilk hız çarpı zaman artı bir bölü iki G T karedir. Yukarı yönde B kadar yol alıyor seksenle fırlatılan. Bunun aldığı yolda ilk hız çarpı zaman eksi bir bölü iki G T karedir. Topla abicim. A artı B eşittir. Artı eksi bir bölü G T kareler gittiğinde yüz on T olarak karşına gelir. E, A B toplamı benim için dört yüz kırk değil mi? dört yüz kırkı güzelce yüz on T'ye eşitlediğinde bunların dört saniye sonra karşılaşacağını görürsün. Bak abi soru çok zor gibi görünüyor ama sen burada bunların hareket sürelerinin eşit olduğunu yakaladığın anda ve <clears throat> aşağı yönde atış hareketinde, e, aldığım yol ilk hız zaman artı bir bölü iki G T kare, yukarı yönde atış hareketinde aldığım yol ilk hız zaman eksi bir bölü iki G T kare olduğunu bildiğim anda olay tamamlanmış oluyor. dört saniye sonra karşılaştılar. Yerden kaç metre yükseklikte karşılaştılar? Bunu bulurken de H'ı bulacağız. Şuraya H diyorum, yani B mesafesine. Bu arkadaşın aldığı yol denklemini uyguluyorum direkt. seksen çarpı T eksi bir bölü iki G T kare diyorum. H eşittir buradan. seksen çarpı T'yi dört buldum. Eksi bir bölü iki çarpı on çarpı dördün karesi. üç yüz yirmi eksi şurası da seksen geldiği için yerden iki yüz kırk metre yükseklikte karşılaştılar. Bu kadar basit. Örnekte yer çekimi daha büyük değerli olsaydı H T nasıl değişirdi? Abi T değişmezdi. Çünkü A artı B'lik yolu yani dört yüz kırk metreyi bunlar hız toplamı çarpı zamanla ifade edilen denklemle bulduğunu gördün. T'nin değişmeyeceğini söylersin. Fakat H yükselme miktarını incelerken seksen metre bölü saniye hızla fırlatılanın yer çekimi ivmesi onda etken oluyor. Yer çekimi ivmesi değiştiğinde aynı sürede daha farklı yollar aldığını gözlemliyorum. seksende yukarı fırlatılan cismin. Bu arkadaşımın aldığı yola bakarsam yukarı yönde atış hızı çarpı zaman eksi bir bölü iki G T kare bana cevap verecektir arkadaşlar. T'ler değişmiyor. Lakin ben ne yaptım? G'yi büyüttüm. G'yi büyütmem H'ı ne yaptı? H yani bunların karşılaşma yüksekliğini azalttı. T için karşılaşma sürelerine değişmez diyorum ama karşılaşma yükseklikleri azalır diyerek sorumu bitiriyorum. Altta da diyor ki arkadaşlar olayı grafik üzerinden inceleyelim. Hadi bakalım bir de grafik üzerinden inceleyelim. Şu kenarları sileyim de <clears throat> bu soruyu bir de size grafikle yapmayı göstereyim. Bu soru grafikle nasıl yapılırdı? Grafikle de çok güzel bir şey geliyor arkadaşlar. Bir olay geliyor bu atış hareketiyle ilgili. Onu da göstermek isterim. Bak iki hareketlinin de hız zaman grafiğini aynı grafik üzerinde çizeceğim. Ve dikkat edin ne çıkacak.
Aşağı otuzla mı atıldı? Aşağı yönde hareket negatif harekettir. otuzla aşağı yönde atılıp hızlandığını yazabilirsin şu şekilde. otuzla fırlatılan cismin aldığı yola A dersen. Yukarı doğru seksenle mi fırlatıldın? Onun hızı pozitiftir. Bu ise yukarı yönde yavaşlayan hareket yapar. Şu şekilde bir grafik çizer diyebilirsin. Şimdi arkadaşlar bunların ikisi de aynı ortamda değil mi? Aynı ortamda atış hareketi yapan cisimlerin daima G'leri eşit olur. Yani hız değişim miktarları her saniye hız değişim miktarları eşit olur. Dolayısıyla hız zaman grafiklerinde çizdiğim şu grafikler arkadaşlar birbirlerine paralel olacaktır. Aynen. Bunlar paralel olduğu için şurada bir paralel kenar karşına gelir ve bu paralel kenarın alanını bulursan karşılaşma sürelerini hesaplarsın. Bak seksenle fırlatılanın aldığı yol şurası B. otuzla aşağı fırlatılanın aldığı yol şurası, şuradaki alan A değil mi? Bunların toplamı da senin için şöyle bir paralel kenarın var. Ve bu paralel kenarın alanı dört yüz kırk değil mi? E şu kenarı biliyorsun sen. seksenden eksi otuza yüz on değil mi burası abicim? Çok güzel. O zaman bu paralel kenarın yüksekliği T süresi neyi verecek sana? dört saniyeyi direkt patlatacak. Oo, mis gibi çıktı. Grafiklerle çizdiğimizde bazı şeyleri görmemiz de kolaylaşabiliyor. Tabi soru tipine, soru yapısına bağlı olarak diyorum. Bunlar dört saniye sonra karşılaşır dedim. Ardından şurada B yolunu da alandan hesaplarsan güzelce karşılaşma yüksekliğini de bulabilirsin diyorum. Devam ettim. Evet arkadaşlar, videomuzun diğer kısmıyla devam edeceğiz. Burada yatay atış hareketi yapacağız. Yani iki boyutta ivmeli hareket olarak geçecek. Görüşmek üzere, hoşçakalın.